Merhabalar. Bu hafta biraz müzik düzenleme konusuna dalalım istiyorum sevgili arkadaşlar. Abi bu aranjörler düzenleme hizmetini çok pahalıya veriyor diyen herkes de gerçekten bir aranjöre ihtiyacı olup olmadığını şöyle enine boyuna bir tartışalım aşağıda yorumlarda falan, ne dersiniz? Ben konuyu hemen en başında ikiye ayırarak ele almak istiyorum. Hayatta bazı şeyler nesnel, bazı şeyler özneldir bildiğiniz gibi. Objektif ve subjektif dediğimiz şeyler. Örneğin hava şu an 18 derece. Objektif bir yorum. Çünkü bu sonuca deneyle ulaşılabilir. Termometre ile ölçen herkes gözlemleyebilir. Haliyle bu objektif bir ifadedir. Yoruma kapalıdır. Ama hava biraz bunaltıcı ve kasvetli dediğimde hislere ve yoruma dayalı, kişinin konforuyla alakalı bir takım değerlendirmeler sonucunda söylediği bir ifade. Yoruma açıktır, zaten olayı bir yorum sonrası ortaya çıkmış olmasıdır. Yani subjektiftir. Ya da ben böyle bir şarkı yazdım. Tonu la minör, temposu ise 90 BPM dediğimde elinize bir tuner ya da bir enstrüman alıp şarkının gerçekten la minörde olup olmadığını ve bir metronomla hızının 90 BPM olup olmadığını doğrulayabilirsiniz. Bu objektif bir ifadedir. Fakat şarkım bana olması gerekenden biraz daha neşeli geliyor. Ben biraz daha üzgün bir şey yapmak istemiştim aslında. Bunu ancak bir aranjör düzeltebilir şeklindeki bir ifade bestecinin tamamen kendi subjektif yorumudur. Belki biz dinlerken bize son derece üzgün gelir o şarkı. İşte söz konusu sanat, müzik olduğunda bu kadar fikir ayrılığının olması bundandır sevgili arkadaşlar. Ama bu bir sıkıntı değil. Herkes kendi fikriyle ilgili, yani kendi ısı algısıyla ilgili 18 santigrat derece bana serin geliyor ama bana bunaltıcı geliyor fikrinde ısrarcı olup karşı tarafa bunu dayattığında arıza çıkıyor. En yakınlarımızla yaşadığımız tartışmaların, problemlerin sebebi genelde üzerine tartıştığımız şeyin istediğimiz gibi olmamasından kaynaklanmıyor mu? Şarkı düzenleme işi kesinlikle subjektif bir iş. Şarkının şu aranjörün elinden geçmesi lazım ya da o aranjör şarkıyı düzenlerken burada böyle bir yaylı grubu kullanmamız lazım. Ya da o öyle olmaz böyle olur şeklindeki ifadeler tamamen subjektif yorumlar. Yani kişisel, hislere dayalı. Çünkü sanat mevzuatı olan, bir kullanma kılavuzu olan bir şey değil ki. Buradaki somut olan tek şey elimizdeki şarkı. Peki madem şarkımız da var, somut bir şeyimiz var. Biz niye bu subjektif yorumlara, bir aranjöre ihtiyaç duyarız? Şimdi şarkınız var, enstrüman da çalıyorsunuz ve müzik düzenlemesine de biraz ilgi duyuyorsunuz. Yani bir şarkıda, bir şarkının neresinde ne çalıyor ile ilgili bir fikriniz var ve bunlarla ilgili karar vermekten, bir şarkı oluşurken bir takım inisiyatifler almaktan da geri durmuyorsunuz. Bu işten keyif alıyorsunuz. O zaman tebrikler, bir aranjöre ihtiyacınız yok. Zaten rock grupları böyle müzik yapıyorlar. Kendi kendilerinin aranjörleri onlar. Siz de eğer bu demin saydığım şeylere haizseniz kendi kendinizin Aranjörü, hatta bir başkasının aranjörüsünüz. Aranjör adayısınız muhtemelen. Bu işler böyle başlıyor zaten. Çünkü bir aranjörün yaptığı şey de tam olarak bu. Bu şarkıda şöyle şöyle enstrümanlar olsa güzel olur. Ya da bu tarz gereği böyle böyle enstrümanlar olmalı. Melimalı gibi şeyler sanatta çok çalışmıyor ama olsun. Bazıları böyle yapıyor işini. Bu şarkının tonu şu olsun, temposu şu olsun, şu enstrümanlar şunu çalsın gibi kararları veren kişiye biz aranjör diyoruz. Yani şarkıyla ilgili bir takım müzikal kararlar veren kişi. Şimdi biz burada bu YouTube kanalında genelde kendi müziğini yapan, kendi enstrümanını çalan insanlar olduğumuz için konunun bu kısmı bize çok sıcak geliyor. Ve diyoruz ki hocam madem böyle bir durumdayız, niçin bir aranjöre ihtiyacımız olsun? Kolektif bir deneyim için sevgili arkadaşlar. Müziğinizle ilgili artık üzerinde çalışmaktan duyarsız hale geldiğiniz bir takım şeylere bir başkasının bakış ya da kulak atmasına izin vermek, onunla ortak bir şeyler ortaya çıkarabilmek için. Şart mı? Kesinlikle değil. Teknik bir gereklilik hiç değil. Şöyle anlatayım. Sizin zaten çok güzel olduğunu düşündüğünüz bir hayatınız vardır. Ama o hayatınızda, zaten çok memnun olduğunuz hayatınızda biri gelip dahil olur ve siz şöyle bir hisse kapılırsınız. Ulan ben böyle bir şeyi hayal bile edemezdim. Ne kadar güzel bir alternatif de varmış halbuki bu yaşadığım hayatın. Değil mi? Bunu size bir kitap yapabilir, bir düşünür yapabilir, bir sevgili yapabilir, bir evcil hayvan yapabilir, bir arkadaş yapabilir. Yani biri gelir, bir şey gelir ve hayatınızı hayal edemeyeceğiniz kadar güzel bir hale getirir. Siz nasıl bunu hayal edebilesinizdir? Çünkü henüz öyle bir şeyin varlığından bir habersinizdir, değil mi? Nereden bilesinizdir yani? Bakın dikkat ettiyseniz başta hali hazırda güzel olan hayatınız dedim. Bok gibi giden hayatınız demedim mesela. Bunu özellikle söyledim zira siz yaptığınız şarkının çok kötü olduğunu ancak bir aranjörün elinden geçerse iyi olduğunu düşünüyorsanız geçmiş olsun sevgili arkadaşlar. Dışarıdan gelen birinin bok gibi olan hayatınızı düzelteceğini düşünüyorsanız daha da geçmiş olsun. Kimsenin etrafta dolaşıp böyle bakıp bok gibi hayatları düzeltmek gibi bir misyonu yok. Hiçbir aranjörün de böyle bir misyonu yok. Dur şunun çok kötü şarkısını alıp çok güzel bir hale getireyim gibi. Hayatımızla ya da yaptığımız şarkılarla ilgili sorumluluğu alıp dışarıdan birinin müdahalesi olmadan da onları yaşar bir halde tutmamız gerekir. İşte ondan sonra dışarıdan gelen kişinin net bir faydası mı olacak yoksa zararı mı olacak? Bunu daha objektif bir noktadan bakıp değerlendirebilir durumda oluruz. Çünkü kolektif deneyim her zaman iyi sonuçlar getirmez. Bazen çok güzel olur, bazen de çok kötü olur. Ulan keşke tek başıma devam etseydim dersiniz. Ama bunları anlayabilmek için ilk önce içinde bulunduğumuz şartlardan asgari ölçüde razı olmamız gerekiyor. Peki hocam ben sadece şarkı yazabiliyorum. Nerede ne çalınması gerektiğine de çok öyle. Peki hocam ben sadece şarkı yazabiliyorum. Şarkı çalabiliyorum ama nerede ne çalması gerektiğiyle ilgili konulara çok da ilgi duymuyorum. Ve çıkan sonuçtan da son derece memnunum. Benim illa bir aranjeye bu noktada ihtiyacım var mı? Hayır, yok. Zaten düzenleme tam olarak böyle bir şey. Sen bir şarkı yaptıysan Söylediğin bir melodinin altına bir takım akorlar bulabildiysen ve bunu verse, pre-chorus, chorus, bridge gibi bir sırayla bir şarkı formu içinde olabilir, olmayabilir ama dinlenebilir bir ürün koyduysan ortaya sen zaten kendine ait bir düzenleme yaptın. Aranjör gelip ona başka bir bakış açısı sunacak ya da sunmayacak. Sen çıkan sonuçtan memnunsan zaten okeyiz. Ya da illaki bir kolektif deneyim yaşamak istemiyorsan, şarkı düzenlemekle ilgili bir fikrin varsa, kendi şarkını düzenlediysen dışarıdan birinin bir bakış atması şart mı? Değil. Deminden beri bunu anlatıyorum. Peki neden herkeste bir şarkımın aranje edilmesi lazım, düzenlenmesi lazım gibi bir algı var? Çünkü içinde bulunduğumuz dönemde her şey tek tipleşmeye çok fazla teşne sevgili arkadaşlar. Bir şeyler hype'lanıyor, biz de peşine takılıyoruz. Ama müzik hiçbir zaman böyle bir şey olmadı, olmayacak da. Yani sizin kendi kendinize yaptığınız, gitarınızla çalıp söylediğiniz bir şarkının illaki büyük bir orkestral düzenlemeye ihtiyacı olmayabilir. Ya da illaki bütün şarkılarınızın içine böyle uzayan uzayan synthler koymak zorunda değilsiniz. Eğer böyle bir zorunluluk olsaydı biz bugün ne Ortaçgil'i duyabilirdik, ne Bob Dylan'ı, ne Aşık Veysel'i duyabilirdik, ne de Raul Midon'u. Yani hissettiğimiz şeyin özünde benim şarkım şunun şarkısı gibi olmalı gibi bir şeye dayanıp dayanmadığını iyi tahlil etmemiz gerekiyor sevgili arkadaşlar. İçinde bulunduğumuz dönem bize bunu düşündürmek için elinden geleni yapıyor. Bize kendimizi yetersiz, eksik, değersiz hissettirmek için biz de buna biraz teşneysek çok çabuk dalıyoruz içine. Ama bir durup düşünmek lazım. Benim yaptığım şarkı bu haliyle iyi mi? Yani gerçekten objektif bir yerden durup bakarak şarkımın şuna şuna ihtiyacı olduğunu düşünüyorum gibi bir şey söyleyebiliyor muyuz? Yoksa işin bu kısmını atlayıp bir şarkı yapıp bir düzenleme hizmetine ihtiyacı olup olmadığını değerlendirmeden bana ne, ben de şarkım öyle olsun istiyorum gibi bir şeyin peşine mi düşüyoruz? Belki de müziğinizin illaki düzenlenmesi gerekmiyordur. Belki de daha iyi şarkı söylemeniz gerekiyordur. Belki de daha iyi gitar çalmanız gerekiyordur. Belki de sadece gitarınız ya da ukulelenizle o şarkıyı insanlara çalmanız, onlardan bir feedback almanız gerekiyordur. Belki de alacağınız bir takım olumsuz eleştiri ya da feedbackler karşısında nasıl duracağınızı öğrenmeniz gerekiyordur. Belki de bütün bu düzenleme ve aranje dehlizine şarkı ile ilgili olumsuz bir takım şeyler gelmesin diye düşmeye çalışıyoruzdur. Kim bilir? Siz ne dersiniz bu konuda?